Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda DLS 19 kariyerimize normal 6. maçımızda ilk kümede güzel bir maçla devam ediyoruz. Beşiktaş kariyerimiz devam ediyor. Ve yanlışlıkla antrenman yere girdim. Neyse biraz antrenman yapacağız zaten. Biz hemen antrenmana geçelim. Bugün ne yapacağız? Hocam Fenerbahçe forması da kopyaladı vardı. Fenerbahçe formasıyla da güzel oynayabiliriz. Hocam Beşiktaş'a geri döndük diyebiliriz. Yani Beşiktaş'a geri döndüm. Böyle Manchester City sıkıldım. Agüero da gitti zaten. Böyle güzel şeyler olur hocam. Şöyle Güçmede serisinde böyle değildi ama. Emre Mor şöyle hafiften çekeyim. Bu da Utku yemiyor. O yüzden bunu güçmede serisi ya da Koto seri geçiyoruz. Neyse hocam ne yapacağız bugün? Yine öyle işte. Bugün pazar günü, bugün tatil. Pazar günleri boşum. Aslında video çekmeyecektim ama canım sıkılıyor, dedim ki bari bir pazar videosu çekeyim dedim. Aydin Hasic, şöyle güzel bir maç yapalım. Belki güzel goller buluruz dedim. Aboubakar. Bu arada PUBG çok güzel bir kıyafet gelmiş. Böyle pembe bir şeyler topluyorsun ve 50 yapınca çok güzel bir kıyafet alıyorsun. O kıyafeti de aldım. İçinde çok güzel bir kıyafet. İki kıyafet. Gudik, pardon bir dakika. Adı neydi? Gudik beyefendisi seti ve Gudik hanımefendi seti mi ne adları bilmiyorum. Kafaları da var bu arada. Kafalı da var yani, kafası var hocam mesela. Neyse hocam maçımıza başlayalım biz. Şuradan direkt Beşiktaş formamızla maça başlayalım. Bu arada ev sahibi formayı Fenerbahçe deplasman formasını da böyle yaptık. Artık biz de ne olacağını bilmiyorum. Evet hocam maç başladı. Bakalım nasıl bir 90 dakika izleyeceğiz. Bence güzel goller olur. Hatta Siftah Aboubakar'la açabilir bile yani. Aboubakar. Aboubakar ve tehlikeli farkında mısınız hocam? İlk şutu Aboubakar çekti. Bence bu maç biraz tehlikeli geçecek. Aydın Hasic. Raşit Ghezzal. Oğlum ben bu Ghezzal'ı Manchester City'de transferle gelse de ben transfer çektim lan. Hatta demiştim buraya Ghezzal lazım, Valencia lazım, Babacar lazım, gol de lazım demiştim. Aydın Hasic son günlerde arkadaşlar videolarımızı görüyorsunuz çok güzel oynuyor.
Ben Aboubakar sakatlığı dedim, Aboubakar sakatlı, bu bari sakatlığı geçene yani böyle. Aslında oyuncu sakatlandığında var ya, direkt parayla sakatlanmayı almayın. Oyuncu hala sakat kalıyor ve güzel oynayamıyor. Ancak oyuncu sakatlandığınızda o verilen süreyi bekleyeceksiniz. Ben o yüzden Aboubakar'ı maça sokmadım. Yoksa sokmam en az 300-400 altın parası alır. Bu da benim için kolay bir para. Oyun açısından bu arada bir vuruş. Aboubakar özellikleri hala kalıyor ama sakatlığında siz onu parayla iyileştirdiğinizde, yani parayla yine eski max seviyesine ulaştırdığınızda tam olmuyor yani. Aboubakar kötüleşiyor ve bu kötüleşme kalıyor. Ancak Aboubakar iki defa daha sakatlanıp sizin paranızı almanız lazım. Kevin Nkoudou. Nkoudou gidiyor. Nkoudou gidiyor. Hasic'e bırakıyor. Aydin Hasic. Goller 31. dakikada goller geliyor. Hocam ikinci gole dikkat. Hocam Aydin Hasic gerçekten çok istediğim bir oyuncu. Bu burayı da biz zaten Hasic. Hocam şöyle de hat-trick'imizi yapalım. Hocam direkt bari hat-trick'e izin ver ya. Bakar. Hasic. Gördüm. Gördüm. Hocam Hasic'in sağ ayağı da iyi. Hasic sağ ayakta güzel vuruyor bu arada. Evet hocam, başlıkta görmüşsünüzdür zaten, şaşırmayın. Beşiktaş kariyerine devam demiştik. Bu arada Aydin Hasic. O Aydin hocam çok güzel pozisyon buluyorsun. Her şey yapıyorsun. Wellington'la korner bile çıkıyorsun. Son direği düşürüyorsun. Aboubakar'la indiriyorsun. Ama Hasic'le çakarken de maç bitiyor. Öyle olmaz. Onu öyle demezler. Şöyle 3 3 üçlükle pas verirler. Bu arada Aboubakar tek top oynadı Gezal. Raşit Gezal. Gezal. Of. Acı tam istediğim vuruş şansını vermiyor ki şöyle. Ulan hocam bu arada Aboubakar şu an inek gibi boşta versem atamıyor. Hocam bir kere daha pozisyon içine bakabiliriz. Benita Rosie. Of.
Ver abi penaltıyı mı? Penaltımı veriyor. Ben duruyorum ki kaleci üstüme geliyorsa burada tam aşırtma vuruyordu ve buraya yani. Hasic geliyor. En son çektiğimiz penaltı vuruşu hatırlayacaksınız. Burak Yılmaz'la direkten dönmüştü. Hasic geliyor ve gol geliyor. Aydin Hasic. Aydin Hasic. Yani yeter hocam ya. Etlerimizi yaptık çıkalım diyor. O biraz önce işte gelebilir. Hocam şöyle N'Koudou. Kevin N'Koudou ortaya bıraktı Emre Mor. Domaj Alvida top kaybı yapmış gibi ağlayacağım. Aa, top kaybı yaptım lan, şimdi gol atacaklar. Aa, Brontos geliyor. Vida. Abubakar. Şimdi gördüm dedi. Ya kalecinin önde olduğunu düşündüm. Şu beyaz çizgide geçse var ya. Da büyük ihtimal o kaleci birazdan ileri doğru açmaya çalışacak. Şurada biraz fight yaptık. Hocam. Kolay gol istemem. Aydin Hasic. Aydin Hasic. Aydin Hasic. Zorlama beni diyor. Hocam çok kolay basit bir goldü ama yapmayın ya. Vallahi bile dedim ki yeter lan Hasic dedim. Hadi baştan, hadi boş ver benim acelem. Var gidiyorum diyemem. Buradan buraya. Buradan selam olsun diyoruz. Aydin Hasic. N'Koudou gidiyor bu arada. N'Koudou. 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 Hocam 4 golde 5 golde Hasic'in yapma ya. N'Koudou gidiyor, Hasic atıyor. Böyle hiçbir hocam bu arada Ghezzal. Aydin Hasic. Aydin Hasic. Vallahi çizgide çevirdi, helal olsun. Dedi bana kalecinin 5'i açacağım dedi. Birazcık fantastik artistlikler falan yapacağım dedim. O ne diyor biliyor musunuz? Lan sana 5'i geçi de benden geç. Hoca topu alamadım. Alsaydım onda 5'liklerinden mi? Hocam bu arada son ses söylensin artık yani. Golleri atlayalım. Abubakar'ın ilk şutu. Hayır demiştik. İlk şut hayır. Ve gol anı böyleydi. İlk gol böyleydi. Asi. Ghezzal. Yine mükemmel bırakıyorsun yavrum dedim. Hocam ilk gol çok basitti ya ilk gol. Baksanız hocam sadece öf dokundum. Lasko ikinci gol 31. dakikada geldi. N'Koudou gitti. Hasic'i verdi. Hasic.
Ulan mükemmel ya. Hasic'in bir vuruşu daha hocam burada. Aşırtma vurmuştuk büyük ihtimalle. Evet. Direkt. Bunlar hiç önemli değil. Hasic attı ve attı, 18 puanı da biz aldık. O zaman artık önümüzdeki turlara bakacağız. Ve büyük ihtimal Alexander Arnold'um da gitti. Belki burada bir gün gelir bana. Onu da transfer etmek isterim. David Luiz mesela, o da güzel bir oyuncudur. Büyük Alexander Arnold buraya da gelir. Ben de onu transfer eder. Buradan Diego Godin'le de oynatırım. Evet oyun severler, videomun sonuna geldik. Video içerisinde paylaşmak hala hala görüntülenmelerim duruyordur mu bilmiyorum. Duruyordur kesin çünkü yabancıda görüntülemeler gitmiyor. Evet oyun severler, videomuzun sonuna gel. Bir dakika. Şu görüntü Allah hoca da hala duruyor ya. Hocam şu görüntüye bakalım ya, bu ne zaman Ter Stegen, Messi, Ndombele. Hop. O da bunu atıyorum. Şimdi bakın bir defa daha Ronaldo'ya dönecek. Şöyle bir vuruş. Kaleci yeter dedim. Bu da bu arada başka yamalı bir video. Bir vuruşta kaleci. Bitti hocam ya. Terste göre bakıyor. Evet. Ya Beckham bile varmış bende ya. Beckham. Mensa. Aa, hocam bu da güzel bir goldü bak. Bu da çok güzel bir goldü. Ndombele. Ndombele. Hocam. İsviçre, İtalya, Paris. Hocam, şunu da izleyelim. Sonra da hocam bu da öbür yamada kaldı. Hocam bu arada pası vermişiz. Bu kim hocam? Danone mi? Bernardo Silva. Büyük ihtimal direkten içeriye filan mı? Yok hocam, iyice çıkmışım. Vuruşumu da yapmışım. Boş ver hocam. Neyse hocam, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.